Evet arkadaşlar. Evet dostlarım, şu an biraz şey girişi oldu ama çık git. Sunucuma böyle birisi geldi ve ben de direkt videoyu başlattım. Hepinize merhaba bu arada. Her yeri mahvetti ve kreatife geçti. Bir dakika lan, ben sana göstereceğim şimdi. Abi git. Abi kaçalım kaçalım. Evet arkadaşlar. Ben buraya bir kod hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an kodu hazırladım. Bu arada kreatife, e, kreatife geçmiştim. Bu arada geçmiş. Buna bastığımda o kişinin, tanımadığım kişinin şimdi onu survival'a geçeceğim. Şu an geçirmem lazım. Onu kılıçla öldürmeye düşünüyorum. Nerede bu? Aha. Ben bunu şimdi kılıçla öldürebilir miyim? Vuramıyorum ki. Yaklaşmama izin vermiyor. Evet işte arkadaşlar, sürekli böyle yapıyor. Ben de dedim kayıt alayım. Aa! Öl- ölüyordum. Ya kimsin kardeşim sen ya? Keşke kırmasaydım. Arkadaşlar ben bu komoda gene kreatife geçme şeyini ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ayarladım. Olur mu bilmiyorum. Bence olur yani. Diğerinde oldu çünkü. Deneyelim. bir, iki, üç. Not. Ne? Arkadaşlar çalışmıyor. Dostlarım. Çalışmıyor. Koş. Evde şu an tekim. Yani evde değil. Evde değil. Minecraft'ta şu an sunucumda tekim. Yanlış söyledim. Evim değil. Burada bakayım. Ev belgeleri var. Oğlum bunun kılıcı nerede? Burası müdür ofisi. Bunun kılıcı nerede? Bu nerede öldü? Bir ara öldü ve öylesine öldü ve asla eşyalarını bulamadım. Of, ben, ben nereden bulacağım bu kılıcı? Ve kılıcı çok iyiydi. Ateş falan veriyordu.
Arkadaşlar ben bunu bir daha bir kod yazıp geliyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ayarladım. Ee, başka bir kod denedim. Bakalım bu beni kreatife geçirecek mi? Ne? Aa geçtim. Geçtim. Geçtim arkadaşlar. Geçtim. Gel lan buraya şimdi. Sen hayatta kalmasasın, ben kreatifdeyim lan. Gel gel. Delirdi arkadaşlar. Bu delirmiş. Deli. Şimdi kreatife geçtiğim için her şeyi kopyalayabiliyorum. Ne yapmış burayı hiç bilmiyorum. Direkt ben de kaydı başlattım. Direkt bana vurmaya çalışıyor ama vuramazsın. Oğlum bu bot seni kim gönderdi ya? Videoda değilken diyorum ki sen nereden geldin? Seni kim yolladı? Cevap vermiyor. Şimdi onu Bedrock kafese geri şey yapacağım, kilitleyeceğim. Gel buraya, gel gel. Gel yavruma. Hala vurmaya çalışıyor. Ben seni bir... Bir dakika lan. Ben Bedrock... Heh. Okey. Okey okey okey. Tamam. Ben şimdi bunu öldürürsem otomatikmen spawn point'i oraya almıştım değil mi? Oldu. Oldu. Onu şu an yerine hapsettim. Oraya bir spawn point'ini alayım da ya da yok. Kırayım direkt. Vuramazsın. Sen kimsin? Son kez soruyorum. Soruyorum. Hala vurmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, gene kreatife geçtim. Nasıl oldu ama? Bu vurmayı bıraktı. Ben vuruyorum o yapmıyor ama böyle bir yazı yazdı. Karanlık tarafından görevlendiriyorum. Karanlık tarafından görevlendiriyorum. Karanlık tarafından görevlendiriliyorum. Hepiniz öleceksiniz. Karanlık tarafından yönlendir görevlendiriyorum. Ve sonra iki tane hepiniz öleceksiniz yazısı bıraktı ve asla bir şey yazmadı. Şu anda da vurmaya çalıştığıma rağmen hiçbir şey yapmıyor. Vuramıyorum. Heh. Galiba vurma menzili yetmiyor. Ya ben şu kreatife gene geçeyim bir ya. Zaten şuraları doğru düzgün düzeltemedim.
Çıkıyor, çıkalım. Bir dakika, bunu kim kırdı ya? Ben demin onu burada tutuyordum. Onu bak burada tutuyordum, onu orada. Hala da orada ve bu kırılmış parçaları ayrık. Ya ne oluyor ya? Na, e, ne yapacağım ben? Kreative nasıl geçeceğim? Şimdi ben onu gösteririm ha. Vuramıyorum da. Ben bunu niye buraya kilitledim ki? Göstereceğim lan ben sana. Dışarı çıkıp bir şeylere bakıp geleceğim arkadaşlar. Belki bir yerde ipucu bulabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyorum. Ama yani ipucu bulamadım. Ve yani nasıl diyeyim? Burada da yok. İsim etiketi burada yok. Yıldır, yıldırım yağıyor gibi niye var? Lan. Niye yıldırım yağıyor? Lan ne yapıyorsun? Kod yazmış. Vuramıyorum. Elinde komut bloğu var. Oğlum versene. Şu, şunu bırak. Bırak şunu. Vurabiliyorum. A. Yok abi, olmuyor. O yıldırımı durdurabilecek bir şey de yok. Kitaplık yanar bence. Oğlum yapma şu yıldırımı. Evet arkadaşlar, ben bu bir sorunu çözeyim. Sonra e, diğer videoda görüşürüz. Bu efsaneyi yok edeceğim.